Süreci devam eden bu tesiste geri dönüşümü mümkün olan evsel atıklar ön ayrıştırmaya tabi tutulacak ve böylece bu atıklar ekonomiye kazandırılacak. Ayrıca bu süreç sayesinde enerji verimliliği de sağlanacak. Aksaray Belediyesi tarafından projelendirilen ve Armutlu Köyü yakınlarında devreye alınan entegre katı atık depolama tesisinde atıkların daha etkili işlenmesine olanak sağlayacak ön ayrıştırma tesisinin montajı tamamlanarak deneme süreci başlatıldı. Yeni ön ayrıştırma tesisi sayesinde atık merkezine evsel atıklarla beraber getirilen plastik, kağıt, metal ve cam gibi geri dönüşebilen malzemeler organik atıklardan ayrılarak yeniden işlenecek. Böylece geri dönüşebilen evsel atıklar ayrıştırarak ekonomiye kazandırılacak. Katı atık tesisi içerisinde çöplerin düzenli depolanması için lot alanları, mekanik ayrıştırma tesisi, organik maddeden gübre elde edilebilen kompost tesisi ve çöp gazından elektrik üretim santrali bulunduğunu aktaran Başkan Dinçer, tesiste günlük üç yüz ton atığın düzenli bir şekilde bertaraf edilerek işleme alındığını aktardı. Entegre katı atık depolama ve bertaraf tesisi bünyesinde yer alan ön araştırma merkezinin tamamlandığını ve tesisin performans ve verimliliğinin değerlendirebildiğini açıklayan Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Aksaray sıfır atık yönetimi alanında büyük adımlar attık. Daha önce devreye aldığımız toplama, ayırma tesisimiz aracılığı şehrimizde ambalaj atıklarını kaynağından ayrı toplamaya devam ediyoruz. Katı atık bünyesinde yer alan ön ayrıştırma tesisinin montajını geçtiğimiz gün tamamlandı. Tesiste deneme süreci başladı. Ön tesisimiz ile evsel atıkları ayrıştırarak geri dönüşüm oranlarının artırılmasını hedefliyoruz ve geleceğe temiz bir çevre bırakmak istiyoruz. Aksaray Belediyesi olarak sürdürülebilir bir çevre ve güçlü bir ekonomi için çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz şeklinde konuştu. Yeni ön ayrıştırma tesisinin deneme süreci verimliliği değerlendirilmesinin ardından tesis tam kapasite ile hizmete başlayacak.